Daha doğrusu iktidar partisi.
Ben bu iktidara yakın medya kuruluşlarındaki çalışan kişilerin neden böyle bir şu anda böyle bir telaş içinde olduklarını anlamaya çalışıyorum daha çok.
Ne oluyor?
Herhalde bir oyun alanı daraldı ya da kendilerini zor durumda hissediyorlar. Esas itibariyle şunu hiç unutmamak lazım. Yani bu tartışmanın başladığı ve yürütüldüğü zemin mülkiyet yapısı ve sahipliği bizzat Cumhurbaşkanı'nın başbakan olduğu dönemdeki iradesiyle, talebiyle, ricasıyla, talimatıyla sahipliği el değiştiren kuruluşlardan bahsediyoruz. Bunu unutmayalım. Kamu bankalarına verilen talimatlarla, verilen kredilerle, açılan kredilerle değiştirilmiş sahiplik yapılarından, mülkiyet yapılarından bahsediyoruz. Yani o arkadaşların birçoğunun orada olması ve varlık sebebi zaten bu o mecraları savunmak, iktidarı savunmak. Neden şimdi böyle bir tartışma yapıyorlar? Sanki iktidar partisi milletvekilleri çok kolay gelip televizyonlara çıkıyorlarmış, buna izin varmış ve çok da demokratik bir işleyiş olan bir partiymiş gibi bunun şu anda şu zeminde başlamasını ben çok manidar buluyorum. Bizlerin ödediği bedellerin binde birini bile ödemedi bu arkadaşlar ya. Yani neyi nasıl tartışıyorlar?
Ne bedel ödediler ya, affedersin yani.
Hiç sıfır ya, binde birini bile ödemediler diyorum. Bedel falan yok yani. Bizim yaşadığımız sıkıntıların, güçlüklerin, ödediğimiz bedellerin ve hala da potansiyel olarak sadece işimizi yaptığımız için, sadece gazetecilik yaptığımız için, düzgün gazetecilik yapmaya çalıştığımız için biz birçok yönden kuşatılmış durumdayız. Birçok arkadaşımız cezaevinde, haberlerimizin erişime engellenmesi, gözaltı, tutuklanma.
Doğru.
Yani bir sürü şey ve bu arkadaşların derdine bak yani. Ne yazık ki biz de bunu konuşuyoruz, tartışıyoruz şimdi.